Kul eti'ullahi ve ati'ur rasule fe in tevellev fe innema aleyhi ma hummile ve aleyküm ma hummiltum ve in tudi'uhu tehtedû. De ki Allah'a itaat edin. Peygambere itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz, peygamberi dinlemezseniz, kendi havanızda gezerseniz, ona yükletilen şey, yani peygambere yükletilen şey size de yükletilmiştir. Eğer peygambere itaat edersiniz, hidayete erersiniz. Ve ma aler rasuli illel belagul mübin. Peygambere düşen ancak açık bir tebliğdir. Ve adallahüllezine amenu minküm ve amilus salihati. Allah içinizden iman edip salih amel edenlere, salih amel yapanlara şöyle vaat etti. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Onlardan önceki müminleri kafirlerin yerine getirdiği gibi bunları da kafirlerin arazisine getirecek. Ve le yumekkinenne lehum dinehumüllezî irtazâ lehum. Kendilerinin seçtiği dinlerini Allah onların dinlerinin icra imkanını verecek. Ve le yubeddilennehum min ba'di havfihim emnen yabudûne lâ yüşrikûne bi şey'a. Korkularının arkasından onları huzura kavuşturacak. Bana hiçbir şeyi ortak koşmayarak ibadet edecekler. Ve men kefere ba'de zâlike fe ulaike humul fâsikûn. Bundan sonra her kim inkar ederse işte bunlar fasıkların ta kendileridir. Ve akimus salate ve atuz zekate ve atiur rasule lealleküm turhamun. Namazı kılınız, zekatı veriniz, peygambere itaat edin ki ta ki merhamet olunasınız. La tahsebennellezine keferu mucizine fil arzı. Kafirler yeryüzünde bizi aciz bırakacaklarını sanma. Onların varacakları yer ateştir. O varacakları yer ne kötü bir yerdir.
Bu ümmet ne zaman Allah'ın belirlediği hayat sistemine uymuşsa, bu sistemi hayatını egemen kılmışsa, her işte onun egemenliğini kabul etmişse, o zaman yeryüzüne egemen olmaya, dinin ve hayat sisteminin sağlam temellere oturmasına ve korkuların güvene dönüşmesine ilişkin Allah'ın vaadi gerçekleşmiştir. Ne zamanda bu sistemden ayrılmış, mutlaka kafilenin gerisine düşmüştür. Aşağılanmıştır. Dinin insanlık üzerinde kurduğu egemenliğine son verilmiş, hayattan uzaklaştırılmıştır. Her yönden korkulu bir hayata mahkum olmuş, düşmanlara yem olmuştur. Siz Allah'ın belirlediği hayat sistemine uyduğunuz ve ona bağlı kaldığınız sürece kafirlerin hiçbir gücü size üstünlük sağlamaz. Onlar yeryüzünde egemenlik kurmanıza engel olamazlar. Onların görünürdeki güçleri yolunuza dikilemez. Siz imanınız sayesinde güçlüsünüz. Toplumsal düzeniniz ve sahip olduğunuz sayınızla güçlüsünüz. Cihad eden mümin kalpler, harikalar, olağanüstülükler, başarılar, insanlık tarihine bakıp Allah Teala'nın bu vaadini doğrulayan örnekleri araştırıp görmelidir. İslam hiç şüphesiz büyük bir gerçektir. Allah'ın vaadi her zaman geçerlidir. Vaadin gerçekleşmesini isteyen Allah'ın koştuğu şartı yerine getirsin. Allah'tan daha iyi sözünde kim durabilir? Ya eyyühellezine amenu liyestezinkumüllezine meleket eymanüküm vellezine lem yeblugul hulme minkum selâsete merrat. Ey iman edenler! Sahip olduğunuz köleler ve bülüğa ermemiş evlatlarınız sizden 3 vakitte izin istesinler. Min kabli salatil fecri, sabah namazından önce, ve hine tezaune siyâbekum minez zahireti, Öğlenleyin elbisenizi çıkardığınız vakitte ve min ba'di salatil işai, yatsı namazından sonra selâsü avratin leküm, bu üç vakitte avrat yerleriniz açık olabilir. Leyse aleyküm ve la aleyhim cunahun ba'dehunne. Bunların dışında ne size ne de onlara günah yoktur. Tavvafun aleyküm bazuküm ala baz. Birbirinizin yanına girip çıkabilirsiniz. Kezalike yubeyyinullahu lekümül ayat. Vallahu alimin hakim. Allah böylece size ayetlerini açıklıyor. Allah her şeyi bilen, hikmet sahibi olandır. Ve izâ belegal atfâle minkümül humul. Sizden bülûğ yaşına ermiş çocuklarınız da fel yestezinu kemestezinellezîne min kablihim. Kendilerinden önceki büyüklerinin izin istediği gibi izin istesinler. Kezalike yubeyyinullahu leküm ayatihi vallahu alimun hakim. Allah size ayetlerini böyle açıklıyor. Allah her şeyi bilen, hakim olandır. Vel kavaid minen nisa illa lati la yercune nikahan. Evlenmeye ümidi kalmamış yaşlı kadınlara gelince feleyse aleyhinne cunahun en yedane siyabehunne gayre müteberricatin bizinetin. Zinetlerini erkeklere göstermemek şartıyla üzerindeki çarşaflarını çıkarmalarında onlara günah yoktur. Ve en yestağfifne hayrun lehum. Ama iffetli olmaları kendileri için daha hayırlıdır. Vallahu semi'un alim. Allah her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Sadakallahu lazım.